Arkadaşlar selam. Biraz kısık sesle konuşacağım. Çünkü mikrofonu ağzıma çok yakın bir yere koymak zorunda kaldım. Kaskın içinde çok fazla yer olmadığı için ilerleyen zamanda değiştirebilirim. Şu anda hem içerinin sesini hem de dışarının sesini alması için mikrofonun bir tanesini çantamın içine, bir diğerini de kaskın içine koydum. Kamera olarak İNSTA360 ACE Pro 2 kullanıyorum. Gece çekimi çok güzel. Onun haricinde mikrofon olarak DJİ Mic 2 kullanıyorum. Şu anda daha yeni aldım. Test aşamasındayım. Bunu almamın sebebi aynı zamanda kendi hafızasına da kayıt yapıyor. Olur da kayda bir problem olursa mikrofonun içinden kaydı alıp kameranın çektiği görüntüyle birleştirip o şekilde yayınlama ihtimalim var. Çünkü ne olursa olsun uzaktan bağlantıda yüksek süratlerde kopma yapıyor. Mikrofonları çok araştırdım, çok denedim. Hatta Hollyland Lark 2 mikrofon vardı, onu da aldım. Aslında çok kaliteli bir mikrofon ama yani aksiyon kamerasına bağladığınız zaman yüksek süratlerde şey yapıyor, kesme yapıyor. Bundan dolayı çok memnun kalmadım. Günün sonunda DJI'yi almak durumunda kaldım. Şimdi hem dışarının sesi gelsin, hem böyle içerinin sesi gelsin, yani içeriden benim sesim gelsin istiyorsanız bu tarz bir şey yapmanız gerekiyor gibi duruyor. DJI bu konuda çok kaliteli. Yani fark yok diye internette araştırdığım videolarda gördüm ama bu Hollyland markasıyla ama yok yani gerçekten de fark var. Umarım güzel bir video olur. Bu şekilde bir test yapıyorum şu anda. Eğer video güzel çıkarsa yayınlayacağım. Arada bir ufak tefek gazlarım. En çok merak ettiğim konu da hani egzozun sesini güzel alacak mı? Şu anda çok fazla gürültü var. Bu gürültüde iyi ses alıyorsa gerçekten de helal olsun. Kaskın vizörünü ben kapatayım her ihtimale karşı. Şöyle tam kapatmadım nefes de alayım diye ama ya da tam kapatayım her ihtimale karşı. Arkadaşlar görüntü ne kadar güzel olursa olsun eğer çektiğiniz ses kaydı kötüyse gerçekten de izlenecek durumda olmuyor. O yüzden sesinizin de çok kaliteli olması gerekiyor.
Henüz yeni çıktım yola. Lastiklerim ısınmadı. Benzinim yarı depo var. Yeterli şimdi. Öyle bir tur atacağım, yerler kuruyken biraz dolaşayım dedim. İnşallah kazasız belasız gezmek nasip olur. Gezeriz. Sağ salim evimize gideriz. KTM 790 çok deli bir makina. Gerçekten kilosuna göre çok güçlü. Bu yüzden ne kadar ben efendi gibi kullanıyorum deseniz de buna oturduğunuz zaman biraz gezdikten sonra işler değişiyor. Şimdi biraz ben susacağım, motor konuşacak. Hadi bakalım, inşallah güzel bir ses kaydı olur. Çok sağlam bir rüzgar var. Daha önce telefonum uçtu. İnşallah aynı şeyi yaşamam. Kilitlemeyi unutmuşum. Şöyle biraz lastiklerimizi ısıtalım ya.
Selektör attı arkadan, yüksek ihtimalle şey yapıyorum zannetti. Ya da sinyal vermeye çalışırken oldu herhalde. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Abi safaha kaçırdık. Geri gelmek nedir ya? Hava o kadar çok soğuk ki insanın burnunun direkleri sızlıyor.
Ara sokaklardan geçerken sessiz olalım ki insanlar rahatsız olmasın. Bugün pazar olduğu için çok yoğun olacağını zannetmiyorum caddenin. Biraz da geç bir saat. Ben zaten genellikle tek başıma geziyorum. Çünkü her insana ayak uyduramıyorsun. Kimi insanın motoru var. Ama öyle bir iki tur atayım, oturayım, muhabbet edeyim düşüncesinde. Kimisi tamam iyi gezelim ama 10 dakika gezdik yeter. Yani o yüzden tek başına çıkacaksın. Gezeceksin, tozacaksın. İstersen duracaksın, istersen kalkacaksın. İstersen yemek yiyeceksin. Kimsenin fikrine uymak zorunda kalmayacaksın. Aslında buradan Fulya'ya gidesim var. Fulya'da meşhur bir seyyar Adana çöp şiş tarzı yapan bir yer var. Çok güzel yapıyor. Biraz dolaşayım. Bugün durmayacağım ya. Durup da genellikle durup videolara bakıyordum ben nasıl çıkmış, ne yapmış, ne etmiş. Çok zaman kaybı oluyor. Kameranın şarjı yettiği kadar çekerim. Güzelse atarım. Güzel değilse de silerim. Ama en azından vakit kaybolmaz. Kaskın vizörünü açacağım. Kusura bakmayın, burnumu çekmek zorundayım.
Eyvallah. Yol vereyim dedim, o da bana yol verdi. Onlar aniden niye durdu anlamadım. Neyse ki frenlerimiz sağlam. Bugün polisler yok, fırsattan istifade herkes caddeye inmiş. Bu havada benim gibi deli motorcular da yok herhalde. Vardır illaki ya.
Motovlog çekmek isteyen arkadaşlara da bir fikir olsun. Mikrofon kendi üzerine kayıt yapmıyorsa düşünmeyin bence. Çünkü problem yaşarsanız videonuz çöp olur. Emeğiniz çöp olur. Şuradan girsek iyiydi aslında burayı beklemektense. Arkadaş ya benzinini aldın. Git yani, daha neyini bekliyorsun yani. İçim yanar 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 yanar. İçim kanar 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 kanar. İçim yanar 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 yanar.